Telefonlarımız varmış. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar efendim.
Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar hocam.
Yunus Emre Bey Samsun'dan arıyor. Buyurun.
Evet hocam, hayırlı sahurlar. Hocam benim sorum zekatla alakalıydı ama.
Sağ olun efendim. Zekatla alakalı.
Evet.
Buyurun.
Hocam bizim bir sene öncesine kadar bir ortağımız vardı. Biz bunlardan ayrıldık.
Hı.
Hiçbir şey de alamadık karşı taraftan.
Tamam.
Borçla elimize biraz sermaye aldık. Şimdi 200 bin lira gibi bir sermayeyle işimizi döndürmeye çalışıyoruz. Ama bundan hariç de 120 gramda altın borcumuz var. Bize zekat düşer mi acaba?
Sermayeniz de borç aldınız. Onu ödeyeceksiniz kazanınca. Altın da var, o da borç.
Evet. Evet.
Borçluya zekat düşmez.
Hayır. Hocam sermaye bizim kendi sermayemiz. O borcumuz değil.
Ha, sermaye 200 bin lira.
Evet.
Altın ne kadar borç aldınız?
Biz 300 gram kadar almıştık. Belli bir kadarını ödedik. 120 gram kaldı.
120 gram. Şöyle diyor kitaplarda.
Evet.
Sermayenizden borcunuzu çıkacaksınız. Borcunuzu çıktığınızda geriye 80 gram muadilinde altın ya da para kalıyorsa onun değerinde oradan zekat vereceksiniz. Zekata tabi malınız varsa onları da zekata katacaksınız.
Ama hocam bir sene olmadı ama hocam.
Bir sene olmadan da verebiliriz. Bir sene olunca elimizde kalıyorsa onu da verebiliriz. Başka bir ödenecek borcunuz yoksa. Ödenecek borçlarınız varsa bir yıllık borcunuz oradan ayrıca düşersiniz.
Anladım hocam.
Diyelim ki mal aldınız ya da bir başka şey aldınız ama elinize gelmedi. Eve yatırım yaptınız. Oraya da borç ödeyeceksiniz. Orada da bir yıllık düşersiniz. Şu anda görünen sanki sizin 200 bin lira sermayeniz var. Geriye de 120 gram altın borcunuz var. 120 gram altın aşağı yukarı bugünün parası 150 bin lira yapıyor.
Evet.
150 bini çıktığınız zaman size 50 bin lira para kalıyor. 50 bin liradan da zekat düşmez.
Evet, anladım.
Allah bol bol versin, siz de zekat verirsiniz inşallah. Başka soru var mı?
Biz bir de hocam biz birkaç gün öncesine kadar hani ailemizden vefat eden birileri için bir yurda yemek vermiştik.
Evet.
Bizim bir akrabamız da hani bu yönde dedi ki hani ben böyle bir yemek versem acaba zekat yerine geçer mi diye. Geçiyor mu hocam acaba?
Zekat yerine geçmesi için oradaki talebelerin eline geçmiş olması lazım.
Ha, anladım hocam.
Zekat yurtlarda, bakın bu yurt işini yapanlar, STK'lar, Yurtta talebe besleyenler, onlar adına zekatı alıp istediği gibi harcayamaz. Vekaletle alabilir ama aldıktan sonra talebeye temlik etmesi lazım. Talebeye verecek, diyecek ki bu sana verilen demesi de gerekmiyor ama ona hediye edecek, hibe edecek. Talebe aldıktan sonra tekrar ona şunu söyleyebilir. Sizin masraflarınız var. Biz masraflar karşılığında şu kadar sizden bedel alabiliriz. Talebe verebiliyorsa o bedeli verir. Zekatı böyle kullanabilir. Yoksa sen getir bana yurda zekatı, ben burada yurtta onu kullanayım, talebeye zekat olsun. Böyle zekat olmaz. Zekat bizzat eline verilmesi lazım. Depreme gönderilen zekatlar da öyle. Bize gönderin, biz zekatı orada yemeğe harcayalım, şuraya harcayalım, buraya harcayalım dediğiniz zaman zekat yerine ulaşmamış olur.
Anladım hocam.
Hayırlı sahurlar diliyorum. Rabbim hayırlı ticaretler versin kıymetli kardeşim.
Evet hocam, hayırlı geceleriniz olsun inşallah.
Bolluk bereket versin ülkemize. Diğer bir telefonumuz. Selamünaleyküm. İstanbul'dan bir kardeşimiz arıyor.
Aleyküm, aleyküm selam hocam.
Buyurun efendim.
Hayırlı sahurlar.
Allah razı olsun. Buyurun.
Hocam sizi çok seviyoruz. Ailecek de izliyoruz.
Selam herkese.
Rabbim size uzun ömürler versin.
Sağ olun. Hepimize Rabbim.
Amin cümlemizin hocam.
Buyurun.
Hocam benim bir sorum olacaktı. Ben bu seneki fitremi hocam iki çocuklu bekar bir anneye verdim hocam. Eşi vefat etmiş kanserden.
Allah rahmet eylesin.
Yeni bu sene benim bir alttaki katıma taşındı. Çok sevdik kendisini.
Evet.
Bu seneki fitremizi ona verdik.
Tamam. Allah kabul etsin.
Hocam diyecektim ki kendisinin evi var ama evi babasının üzerine ait. Babası almış kendi evini. O da borç ederek içini yaptırmış.
Hı hı.
İçinde kalıyor. Yani bunu mesela biz fitremizi verdik. Geçerli mi? Yani kabul oluyor mu olmuyor mu?
Tabii. Evi olsa da, hatta arabası da olsa, geçinemiyorsa, dardaysa ona da verilir.
Evet.
Zekat da verilir, fitre de verilir. Çünkü havaici asliye dediğimiz asli ihtiyaçlar evden, arabadan zekat düşmez. O mecbur onu. İstanbul'da arabasız olmak bir zulüm zaten, işkence değil mi?
Evet hocam öyle.
Kolaylık sağlıyor. O artık eskiden şöyle düşünün, eskiden devesi var, ona biniyor. Atı var, ona biniyor. Ondan zekat olmadığı gibi şimdi arabasına da zekat olmaz. Ve arabası olsa da fakir olabilir insan.
Evet hocam doğru.
Bundan fitre olur. Allah kabul etsin. Başka soru var mı?
Peki hocam onun vermesi gerekiyor mu fitre?
Onun vermesi gerekmez. Fitre alan fitre vermez.
Gerekmez mi?
Zekat alan zekat vermez.
Anladım.
Kurban kesmesi gerekmeyen fakirin kurban kesmesi gerekmez. Ama kesiyor. Fakir de kurban kesiyor, sevabını alır. Fitre vermesi gerekmiyor ama vermiş, sevabını alır. Ama vacip değil ona.
Öyle. Peki hocam rahatsız olmazsanız bir sorum daha olacaktı.
Buyurun.
Kusura bakmazsanız. Cünüplü bir insan saat sabah 10-11 gibi banyo yapabilir mi? Tam saatinde.
Sabahleyin namazı geçirmek haramdır.
Evet.
Diyelim ki sahura kalktı. Ramazan için konuşacak olursak sahurda yıkanamadı.
Evet.
İmsak vaktinde bir abdest alır. Elini yüzünü yıkar. Namaz abdesti alır. Banyo yapma imkanı yoktur hemen.
Evet.
Yemeğini yer. Yemeği yedikten sonra imsak olur. İmsak olduktan sonra güneş doğmadan önce yıkanıp namazını kılması lazım. Bunu geciktiriyorsa günaha girer. Ama gusül abdesti o saatte de alabilir. Gündüz de yıkanabilir oruçlu. Yıkanırken, banyo yaparken çok fazla ağzını gargara yaparken, burnuna su alırken fazla çekmeyecek ki boğazdan aşağı kaçmasın.
Anladım.
Gusül abdesti alırken, namaz abdesti alırken oruçlu olduğunu biliyor insan, unutmamışsa, kazara da kaçsa boğazından yine orucu bozulur. Kaza gerekir. Onun için dikkat edeceğiz. Allah'a emanet ol sevgili kardeşim.
Çok sağ olun.
Sağlık, afiyet diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.